Ela uhbirukum bi hayri a'malikum. Ela, dikkat edin, kulak verin, iyi dinleyin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yuhbirukum bi hayri a'malikum. Amellerinizin en hayırlısını size haber vereyim mi? Ha. Ve erfa'iha fi derecatikum. Derecelerinizi en çok yükseltenini. Ve ezkâha inde melikikum. Melikiniz nezdinde en temiz olanı. Ve hayril lekum minel veliqi ve zehebi. Sizin için altın ve gümüş bağışlamanızdan daha hayırlı olanı. Ve hayrul lekum min en tulku aduvekum fetadribu a'nakahum. Düşmanlarınızla karşılaşıp onların boyunlarını vurmanızdan, yani zaferden, onların da diyor sizin boyunlarınızı vurmasından, yani cihattan daha hayırlı amelinizi haber vereyim mi? Buyurunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kalu, sahabe-i kiram dediler, bela, evet ya Resulallah, haber ver. Kale, Efendimiz buyurdu, zikrullah, bu dedi zikrullah'tır. Şu sayılanların hepsinden efendim zikrullah daha hayırlıdır buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet muhteremler. Çünkü diğer ameller işte sadakadır, cihattır, şudur, şudur, budur. Mevla'ya ulaşmaya nedir? Elbette birer vasıtadır. Ama zikir yaptığın zaman zikirle sen direkt irtibat kuruyorsun yani. Evet, Ubeydullah Ahrar Hazretleri ne buyuruyor? Bir diyor kafir bile bizim ismimizi ansa, bizden bahsetse, o diyor ta Maçin'de olsa biz oraya gideriz buyuruyor. E şimdi Allah dostları böyle de. Onlar anılınca böyle de. Ya Allah anılınca ne olacak yani? Değil mi? Onun için bir ayet-i kerimede Ankebut suresi 45. ayet ve le zikrullahi ekber. Elbette zikrullah her şeyden büyüktür diyor Mevla. Ve le zikrullahi ekber. Elbette Allah'ın zikri en büyüktür. En büyük matlup ve maksut zikrullah'tır muhterem dinleyenlerim. Evet, Allah demek, la ilahe illallah demek zor gelmesin. Akşama kadar ne fuzuli şeyler, ne maleyani meseleler konuşuyoruz değil mi? Ne kârımız oluyor? He? Bugüne kadar bu kadar efendim affedersiniz geyik muhabbeti yaptık da ne kâr ettik? Zarardan başka. Hazır dilimiz dönüyorken, tükürük bezlerimiz çalışıyorken dillerimiz Allah'ın zikriyle ıslak kalmalı. Şimdi ölecek olsak bir tane bile Allah demeye, bir kelime-i şehadet getirmeye müsaade edilmeyecek yani. Ya şimdi istediğin kadar de, istediğin kadar Allah de, istediğin kadar zikret ama ölsen artık bitti. Ya bu zikir, bu kelime-i şehadet, ah ne kadar kıymetli yani, bir bilebilsek ne kadar kıymetli.
Ebu Cehil bir tane böyle kelime-i şehadet getirseydi, o son anında bir kelime-i şehadet olsaydı, he? Hatta amel defterinde adamın kelime-i şehadet yok zaten yani. Resulullah kabul etmemiş, hep inkar etmiş. Bir tane kelime-i şehadet olsaydı muhterem dinleyenlerim paçasını kurtaracaktı ya. Ya şimdi onu söylemek için neler vermez kim bilir. Ah ah, bir kelime-i şehadet ne olur yani. Geçti artık, geçti borun pazarı. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Ali İmran Suresi 91. ayeti kerimede Estağfirullah. İnnellezîne kaferû ve mâtû ve hum küffârun fele yukbele min ahadihim mil'ul ardı zeheben ve lev iftedâ bih buyuruyor. O küfredenler, o kafir olarak ölenler yok mu? He? Bunlardan her biri kendini kurtarmak için yeryüzü dolusu altın fidye verseler, yani imkanları olsa, fırsatları olsa, bu kadar zenginlikleri olsa, yeryüzü dolusu altınları olsa, ne olur kurtulmak için şunu verelim diye teklif etseler fidye olarak, fele yukbele, asla ve kat'a, kesinlikle kabul edilmeyecek buyuruyor Mevla Teala. Görüyor musun? Allah Allah. Birisini görüyorlar vefat ettikten sonra da diyorlar ki oradaki durumlar ne alemde, nasılsınız? Efendime söyleyeyim, ne yapıyorsunuz? Bize bir tavsiyeniz var mıdır, yok mudur? Dedi ki öyle bir durumdayız ki dedi, biz dedi kârı görüyoruz ama dedi fırsatımız yok. Evet, kârı görüyoruz yani. Bir kelime-i şehadetin kıymetini görüyoruz burada. 2 rekat namaz kılalım, müsaade yok. Ne olur bir sohbet dinleyelim, müsaade yok. O kadar çok boş vakitler geçirdin. Niye efendime söyleyeyim bir sohbet dinlemedin? He? Bir tarafta dizi var, bir tarafta film var, bir tarafta maç var, bir tarafta da sohbet var. Sen sohbeti tercih etmedin, gittin, efendime söyleyeyim diziyi seyrettin, maçı seyrettin. Şimdi efendim kabre indirildin, diyorsun ki ne olur bana bir sohbet dinlemek için müsaade edin. Olur mu şimdi sen? Efendim imtihan günlerinde, efendime söyleyeyim hasat günlerinde yattın aşağı, efendim ekim günlerinde yattın aşağı, işte şimdi hasat mevsiminde de eli boş nedametle döneceksin yani. Onun için bak ne diyorlar? Kârı görüyoruz ama fırsatımız yok. Ama siz kârı görmüyorsunuz fakat fırsatınız çok. Fırsatımız çok yani şu anda. Madem kelime-i şehadet bu kadar kıymetli, buyurun bir kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bu kelime-i şehadeti dille ikrar, kalple tasdik edenlerden hem dünya hem ahirette bizleri ayırmasın. Amin.
Evet, fırsat şu anda elimizde. İstediğimiz kadar zikredebiliriz, kelime-i şehadet getirebiliriz. Ama işte görüyorsunuz, ayette de sabit, dünya dolusu altın versen bir tane diyemiyorsun. Öyleyse bu kıymetli vakitleri Kur'ansız, bu kıymetli vakitleri zikirsiz, boş lakırdılarla geçirmeyelim muhterem dinleyenlerim. Bu zikir hakikaten çok önemli. Kalbin cilası, yani kalbi manevi kirlerden temizler. İçindeki gafleti yok eder. Evet. Çünkü kalp ne yapıyor? Haramlarla kirleniyor yani. Harama bakıyorsun, haram dinliyorsun, dedikodu, gıybet, işte ağzında bir takım maleyani şeyler söyleniyor. Efendim dedikodular, gıybetler. He? Dolayısıyla ne oluyor? O kalbe akan birer nehirdir. Göz olsun, kulak olsun, dil olsun. Dolayısıyla buradan şimdi haram işlediğin zaman, isyan ettiğin zaman kalbe ne akıyor? Pislik akıyor ve kalbi ne yapıyor? Karartıyor. Kalp olunca çıfıt çarşısı gibi, efendime söyleyeyim, bataklığa dönünce oraya Mevla'nın efendim nuru nasıl tecelli edecek yani? Onun için bu zikir nedir? Allah demekle, la ilahe illallah demekle, tesbih çekmekle ne yapıyorsun? Sanki bir nevi kovayla oradaki pisliği atıyorsun yani. Dolayısıyla temizlendiği zaman orayı bir efendim restorasyon yapınca, tasfiye edince sen bile şimdi bir yere taşınacağın zaman eve bakıyorsun, bir badana yapıyorsun, camı çerçeveyi kontrol ediyorsun, değil mi? Yani bizim bile yerleşeceğimiz zaman evi bir güzelleştiriyoruz. Evet, kalbül mümini beytullah, kalp Allah'ın evidir ama çerçöp dolu, Mevla oraya yerleşir mi? Koskoca kainatın sultanı, padişahı. Şimdi öyle bir yer yapacaksın ki gönlünü saray yapacaksın yani. Gönül sarayı olduğu zaman da o zaman Mevla ne yapacak? Tecelli edecek yani. Efendim yarini davete ne hacet? Yerini boşalt demiş. Sen onun yerini boşalt, sen orayı temizle, Mevla'nın nuru tecelli eder. Onun için zikirle ne yapmak lazım? Burayı temizlemek lazım. Ama tabi zikrederken bir taraftan Allah derken bir taraftan da yallah dersen olmaz. Dilin efendime söyleyeyim Allah diyor ama sen harama bakıyorsun, haram dinliyorsun. Yani neye benziyor? Bir taraftan temizlik var ama bir taraftan daha bile efendim o kanallar, kalbe gelen kanallar pislik akıtıyor yani. Ne olacak? Bir boşaltıyorsun, 10 kirletiyorsun. Gene ne olmaz? Temizlenmez. Demek ki zikrederken de onun ağırlığı, o Allah derken de o Mevla ile irtibat hatıra gelecek ve ne yapmayacak? Organlarda günahlardan, haramlardan beri olacak. Ve işte böylece kalp zikrin nuruyla ne yapacak? Aydınlanacak ve kalp o zaman parlayacak. Kalp nurlanınca, kalp parlayınca bu nur insanın tüm vücuduna yayılır ve her organ ondan payını alır. Evet muhteremler. Zikir ruhun gıdasıdır. Balık için su neyse, değil mi? Ruh için de hiç şüphesiz zikir aynı şeydir. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Meselüllezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkuru meselul hayyi vel meyyit. Rabbini zikredenle zikretmeyenin durumu diyor, diri ile ölünün durumu gibidir.
Yani zikirsiz kalp ölüdür. Kalp ölü olunca, ruh ölü olunca böyle bir kimseden de hayır işler beklemek zor olur yani. Evet, Rabbimiz Celle Celaluhu bir ayet-i kerimede Zuhruf suresi 36. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ buyuruyor. Evet, kim Rahman olan, o çok esirgiyen, bağışlayan Mevla'nın zikrinden göz yumarsa, biz ona şeytanı musallat ederiz diyor. Ya. Fehuve lehu karin, artık o şeytan onun ayrılmaz bir arkadaşıdır. En yakınıdır yani. Şimdi onun en yakını şeytan olunca, değil mi? Kalbi şeytanın elinde zebun olacak, esir olacak. Şeytan sana arkadaş olunca, şimdi anlattık ya işte.